Ne evet hocam. Isı ee, pompasını arıyorum. Ee, Türkiye'nin en pahalı elektrikli otomobiliyle uzun yola çıkıyoruz. Abi koltuğu kendine göre ayarlay. Evet. Ee, kendimi ayarlıyorum hocam. İlk defa Rolls Royce'a bindiğim için. <laughs> abi ben bu arada hiçbir şey görmüyorum ya. Bu nasıl, nasıl bir, bir araba şey ya? <gülüyor> <gülüyor> Üşümüş bir Emre abi. Donmuş. Don Oo sütlaç değil i̇yi, iyi, iyi. Kazandı be? <laughs> İbrahim artık bana bir ses verin. Neden ses vermiyorsun abi? geldi çünkü E, teşekkürler. Abi korkunç bir şey bu. Yani bu bence arabanın en manyak özelliği bence yani. Şey ya bu Trevego ile otobüste gidiyormuş gibisin abi. <laughs> Yolu hissetmeden gidiyorsun ya onlarla. fakirin Rolls Royce yorumlaması. <laughs> Evet Rolls-Royce Spectre ile birlikteyiz. Ee, yanımda görmüş olduğunuz elektrikli araç şu an Türkiye'de satılan, satılmış olan ve bundan sonra da satılacak olan muhtemelen en pahalı elektrikli otomobillerden bir tanesi. Sağ olsun bir takipçimiz dedi ki abi ben İstanbul'dan İzmir'e gideceğim, dünyanın en pahalı elektrikli otomobillerden birini kullanacağım. 102 kWh bataryalı, 465 km menzilli, aynı zamanda 585 beygir gücü Değil mi? 900 Nm metrede torka sahip olan aslında dışarıdan Rusiyos, içinde de bir BMW i7 barındıran bu devasa 5.3 metreyi aşan 3.2 metre dingil mesafesine sahip olan bu kocaman arabayla İstanbul'dan çıktık. Şimdi şarjımızı yapıyoruz, o koca bataryayı dolduruyoruz, İzmir'e doğru gidiyoruz. Görüşmek üzere. Şarjım. Hocam şurayı görüyor musun? Rosyos'un logosunun hiçbir zaman şeyi bozulmuyor. İstikameti bozulmuyor. Sürekli bu şekilde düz kalıyor bunu sağlayacak özel bir mekanizma yapmışlar falan. Bu araba bu arada Türkiye'nin en pahalı hatta dünyadaki en pahalı elektrik araçlardan biri ama aynı zamanda da Türkiye'de en çok satılan Rolls bir tanesi. Çünkü %75 ÖTV ile satılıyor. Lüks araçlarda ÖTV %220'lere çıkıyor. Bunun bir de KDV'sini ekliyorsun vesaire. Vergi yükü neredeyse %300'lere aşıyor. Böyle bir durumda ucuz vergili bir araba geldiğinde lüks bir araç olduğunda Türkiye'ye geliyor. 40 milyonda olsa şu anda Türkiye'nin zenginlerinin en çok tercih ettiği elektrikli araçlardan bir tanesi bu oluyor. Bu arada şu anda 102 kWh'lik bataryayı şarj ediyoruz. Yaklaşık 25 dakikadır buradayız. 27 dakikadır buradaymışız. 65 kW hızla %80'e geldik. Yani bu araba 150 şarj etmek için yine yarım saat bekliyorsunuz. Yani 40 milyon vereceğim. 150 şarj için yarım saat bekleyeceğim. Bana kalırsa bu paraları bu şarj performansıyla hak eden bir araç değil ama tabii ki yolculuğumuzda nasıl bir konfor sunacağına bağlı olarak tercihimiz değişebilir. Kendimi ayarlıyorum hocam. İlk defa rolls Royce'a bindiğim için. <laughs> abi bir start yap, bir muhtemelen hareket edecek zaten direksiyon ve koltuk. Öyle mi? Yani ha, trene basarak sol var? tarafta. Şuna, sol tarafta. Hop. Ha, burada bir tane bir de ekstra burada start var. Ha, evet. tamam. Şimdi koltuğu abi tamam. sen kendine göre ayarla. Şimdi yani yol gideceğiz. Anda... Okey mi? Şu B modu var. B modu. Abi B'de ben kullanıyorum. Hoşuma gidiyor. Eyvallah. Ben bunu böyle öne çekip evet. yapayım. Bu abi? Bu vitesli araba gibi. Şu ne işe yarıyor abi? Silecek. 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 Abi bak açtın abi? şu an. Yani bu gereksiz olmuş ama eski Amerikan bir dokunuş olmuş. Amerikan arabaları gibi. Evet. V'ye bastığımızda atarya modunu evet. almış oldu. Abi ben bu arada hiçbir şey görmüyorum ya. Bu nasıl ya? Bu nasıl bir araba ya? <laughs> Hayır abi ayarlasam da göreme herhalde. Masajlarımızı da açayım. Aç masajcımızı açalım. Madem madem bununla gidiyoruz. <laughs> abi bu arada o kadar haklı mısın ki sürerken ya Emre abi de birazcık şey mi yavaş mı sürüyor arabayı diyordum da hiçbir şey görmüyorsun ki abi. Etrafı. Abi gerçekten zor. 2 metre ileride ne olduğunu görmüyorsun. Ha. Hakikaten bunu hani ben şarjı takıp hep bir yemeğe falan bir şeylere gittiğimiz için başında durmadım. He. Şarj eğrisi mevzu hep anlatıyorsun. O hakikaten yüksek. Değil mi? Yani %30'la bağladık. 154 kW gibi bir şeyle başladı. 98'de en son gördüğümde 61 ya da 64 kW hızla şarj ediyordu. Çok çok iyi. Yani o, o seviyede hız çünkü ben Tesla'dan bildiğim oh. o, o ne, yani 22 kW ne 11 kW'ın altına bile düşüyor 98 99 artık 5 6 kW'lara düşüyor. Ee, bu araba da galiba, sen öyle söylemiştin diye hatırlıyorum, ilk alındığında internet bağlantısı yok. Yok. Fakat ha, 40 milyon verince sonradan eklenebiliyor. Ya <laughs> evet, VAİ'ye gönderip çekiciyle, ya bakımları ilk geldiğinde şey de yoktu, Apple CarPlay de yoktu, ha, o kadar. Apple CarPlay ile çalışmıyordu. İzmir'den çekiciye yükledik, İstanbul'a gönderdik, bir haftalık of. güncelleme sürecinin of. ardından CarPlay çalışmaya başladı. Hmm. Tabii CarPlay'de de ne kadar konfor var o da ayrı bir konu yani. Yani hakikaten çok zorlayıcı ya. Yani. Abi yeni CLA kullandım biliyorsun. Onda da güya süper bir iksir koymuşlar. Bilmem kaç milyon işlem yapabilen sistem var şu bu. Ee, çok bir kabiliyet yok gerçekten. Ve Android Auto, Apple CarPlay çok aşırı şey çalışmıyor. Hani stabil çalışmıyor. Sürekli tıkalanabiliyor. Sürekli sıkıntı yaşanabiliyor. Bence Tesla kullanan birinin başka bir arabanın o infotainment mı diyorsunuz? O evet. o sisteminden memnun kalması bana göre pek mümkün değil. Yani o, o korkunç stabil çalışıyor. İşte 65 bin kilometrede onda tecrübem var. 66 bine geldi. Yaşadığım problem sayısı 5 değildir herhalde yani. Hani ya. Çok ciddi bir zaman. Bir, bu, bir bu kilometre. Tamam. bu arada böyle yata yata kullanıyorsun ya. Bu neymiş ya, abi ya? Uzun yol için bence keyifli ama. Şehir içinde biraz stres veriyor. Dar sokaklı <laughs> kıvırdı. Kesinlikle. Gılırız. Tam uzun yol yol arabası. Ya bu arabayı yalnız İngiltere'de Olan bir firmanın, İngiliz bir firmanın geliştirip üretmiş olması, piyasaya sürmesi çok şaşırtıcı geliyor bana. Hiç İngiltere'ye uygun bir araba değil çünkü. Değil mi? Yani Türkiye'ye zaten uygun değil. Hani şey olarak sokaklarıyla vesaire. Yavaş veya hızlı olduğumuzu anlayamıyorum ha bu arabada. Savrulmuyor. Bence abi korkunç bir şey bu. Yani bu bence korkunç. arabanın en manyak özelliği bence. Yani 150 ile mi gidiyorum, 90 ile mi gidiyorum? Hiç hiç anlaşılmıyor. Frenlediğini de anlamıyorsun. Evet. Hissiyat farklılığı olduğu için yani o hissiyat farklılığını hissettirmediği için frenleyip gaza bastığını anlayamıyorsun yani. O kadar ileri gitmişler yani. Çok acayip. B modunda tek pedal olarak kullanılıyor mu? O oluyor sanki. Yani böyle sürükleme yapmıyor yani. Hayır en son duruyor. En son tak diye yani. duruyor. Eee şey dur evet. yapıyor yani. Direksiyon da çok yumuşak. Hemencik dönüveriyor. Parmağınla kullanabilirsin. Uzun yolda çok şey değil gibi. <laughs> Ama bir bir tık sertleşiyor hız arttıkça. Ha, evet. Yani yeterince şey ya bu Trevego ile otobüste gidiyormuş gibisin abi. Yolu hissetmeden gidiyorsun ya onlarla. <laughs> fakirin Rolls <Rostoy's> Royce yorumlaması. Mesela <laughs> i̇şte şu an frenliyorum ama yani sadece ibrenin değiştiğini görüyorum. Başka bir şey görmüyorum, hissetmiyorum. Evet, frenlemeye ilişkin o öne yığılma şeyi o. Şey yığılma yok. Ya yani frenleme ile tek pedalla kullanılabilecek en rahat araba. Mesela şu an 150-160 biraz tekerden uğultu geliyor tekerin e, sürüklenme e, şey olma sesi, devir sesi. Sanırım bunun benzinli versiyonu down diye geçiyor Rolls Royce'da. Bir süre down da kullandık. Tabii onlarda %220 ÖTV ile korkunç rakamlar. Onu konuşmadık bu arada. Bu araba kimin? Senin mi? E... Maalesef araç benim değil. <laughs> Ee, araç benim çok değerli bir müvekkilim var Taşteken Holding onlar çok iyi bir araba koleksiyoneri aynı zamanda arabalarla da çok ilgili tabii benim arabalarla ilgili olduğumu bildiği için de sağ olsun e, genellikle onlar yurt dışında işleri yoğun programları yoğun benim de sevdiğimi bildiği için işte böyle gerektiğinde arabaların bazen tabii haliyle çalışması vesaire de gerekiyor hareket etmesi gerekiyor özellikle elektrikli araçlar için çok Kesinlikle. uzun süre biz do zaten dolu batarya bırakıyoruz. <laughs> %80'e şarj ediyoruz genellikle. Böyle program vesaire olduğu zaman da ben kullanıyorum. bu araba şu an yaklaşık 8000 km'de olması lazım. yani herhalde bir 3-4000 kilometresini <laughs> ben yapmışımdır. Sahibi kadar neredeyse bir <laughs> lüktür Abi sen ne kullanıyorsun? Bu kadar araç meraklısıyım dedin. Ne kullandığını ben, merak ben, ben Tesla Model Y Long Range kullanıyorum. Legacy kasa ilk 4 Nisan 2023'te sanırım sipariş evet, açılmıştı. Evet. O sabaha karşı sipariş edenlerden. Evet. Yani ben e, ilk 2015 yılında Tesla Model S 90P 90D kullanmıştım Norveç'te. Onu ilk kullandığım anı hala hatırlıyorum. Dedim ki ya bir gün Türkiye'ye gelir ve imkanım olursa ben mutlaka bu arabayı alacağım yani. Çünkü sadece ivmelenme de değil kastettiğim. E, orada navigasyonda bir şeyi hedefleyip gitme noktasında ortadaki o büyük ekranlı model modelesti. O zaman için 2015 yılında 2014 ya da 2013 modeldi. O ekran ve yazılımın o kadar akıcı çalışması o tarih için bile. Bundan 10 sene oluyor bu ya, arada doğru. yani bahsettiğim şey 10 sene oluyor. O araba da belki 11-12 yaşında şu an. Çok hoşuma gitti. Tabii ivmelenme o hem performans serisi P serisi hem de D4 çeker bir arabaydı o. Beni çok etkiledi yani. Hani dedim ki ben bundan sonra imkanım olursa bir gün denk gelirse elektrikli araba alacağım dedim. Ee, şimdi babama da elektrikli aldım. O da TOG istedi. Aha. O da TOG'a biniyor. İşte yaklaşık 25-30 bin kilometrede o. Ben Tesla'da 65-66 bin kilometrelere geldim. Bir de kardeşine aldın abi. Bir de sana danışmak şartıyla <laughs> evet, bir de kardeşime bir Renault Zoe aldık yakın zamanda. Hatta 1-2 gün oluyor. Bu sebeple yani ben tabii cool, memnun kaldıkça çevreme de anlatıyorum. Why would you look Evet, Rostoy'sla yolculuğumuz devam ediyor. Bir şemsiyemi alayım, çok yağmurlu bir havadayız. Açabilirsem. Şöyle açıyorum hocam. Şöyle şu şemsiyeyi de ya ne işimiz var bizim şemsiyeyle. Neyse abi. Rolls-Royce'u <laughs> Spectre ile 200 km yaptık. Ortalamamız 80 kWh, km 200 km'de 80 küsür kWh. Yani 100 km'de de 100 kWh'ın üzerinde elektrik harcıyor bu araba ama biraz yüksek hızlarda gitmeye gayret ettik. Çok konforlu. Aynı bir otobüste seyahat ediyor gibisiniz. Bir trafikoya binmiş gibisiniz. Gerçekten çok güzel bir araba, çok konforlu bir araba ama bizi tabii ki elektrik konusunda epeyce üzecek gibi. Şu anda şarjımızı yapıyoruz. şarjı Supercharger'da susur geçtik. Oksijen O208 tesisindeyiz. Buradan İzmir'e herhalde tek şarja gideceğiz. 200 kilometre yolumuz kaldı. Orada görüşürüz. Üşümüş bir Emre abi. Mı Donmuş. Ooo sütlaç. İyileyim. Kazandı mı? Ne yiyeceğiz abi? En önemli soru bu. Rostoysa daha önemli olan şey bu. Mı bu? Sevgili Mustafa ve bir paket kefse hiç ettiler arabada benim yanımda. Ben ağzıma sürmedim. siz boğazından <laughs> geçmedi falan. <farklı. gülüyor> Bu iyi biraz ağır, Çok, çok gündüz olmadı ya. Hiç olmadı abi. Kim abartıyor? Ben yaptıktan sonra içeceğiz. <laughs> Kim ki abartıyor abi? abi? <laughs> ne abarttık abi? Çay, çay içmeyelim mi? Ne abarttık abi? Açıklama alabilir miyim? Çok mi? seçici davranabiliyorsun <laughs> bazen sevgili Masum. <laughs> Yeme <laughs> içme konusunda. Doğru. <laughs> 40 milyonum var. Araba alacaksın. Gerçekten 40 milyonu arabaya ayırabilecek bir seviyedeyiz. Bu arabayı alır mısın? Ya alabilirim ya. Yani hani <laughs> alabilirim. Şimdi şey demeyeyim. Hani yok o bu... Alman falan. Ha, ya, yok canım falan filan demeyeyim ama benim tarzım bir araba değil. Yani çocukken şeyi düşünürdüm. Ee, bir Ares 6 alayım. Avant. <laughs> ee, onu ama A6 Avant'a çevireyim görüntü olarak. Yani normal bir A6 evet, evet, spek olarak Ares 6 olsun. Ama böyle yaşlı işi bir A6 olarak görünsün. Ee, yani kimseye dışarıya bir mesaj vermesin. Ama ben ihtiyacım anında da yürüsün, yürüsün gitsin e, hayalinde olan bir adam olarak. Dolayısıyla. Ona en uygun araba şu an model performans. Katılıyorum. <laughs> Doğru. Doğru. Bu ne abi? Şöyle aynı otobüs seyahati ya. Yani çok, bu kadar küçük bir ama gerçekten hani, otobüstekine benzer şekilde yolu hissetmeden yukarıda gidiyorsun gibi. 38 dakika oldu. Yola çıktık. Yüzde %75 şarjdayız. Tam şarj yüzdesini de göstermiyor. Öyle, öyle kendimce... bir bilgi yok biliyor musun? Ne yani onu ancak öyle bir bilgi yok. Kendimce yani çok aradım şey yok. Evet o grafik üzerinden ya da şarj istasyonuna bağladığında o anlık şeyi görebiliyoruz. Uygulaması var mı abi? Uzaktan Ya bir şey BMW'nin bir uygulaması var. Onun üzerinden e, bağlanılıyor. Ama ben yapamadım. Yani e, o bağlantıyı kuramadım. Ben beklediğimden tüketim daha iyi diyebilirim. Şu anda galiba 75 kilometre mi geldik? Aynen 75 kilometre, 415 ile çıktık oradan. Hı. 339 oldu, 75 kilometre geldi, 125 gitti şarj. Aşağı yukarı 300 kilometre gidecek gibi yani uzun yolda. Hı. Ki çok hızlı kullanmıyoruz gerçi ama... Ay pardon şu anda biraz hızlıymışız. Yani kaçta dur diyor. <laughs> e ben kaçta durduğunu bilmiyorum ya. Hakikaten hiç denemedim herhalde. Yani... Ama muhtemelen bir yerde limitör vardır diye tahmin ediyorum. Abi. Ama şurada şurada bir şey problemimiz var ama. Rüzgar problemimiz var bu. Yani hususi bununla alakalı muhtemelen. Sende var mı çok orada? Burada hiç yok. Ha. Burada hiç yok. Burada bir problem. Ama sanırım bununla ilgili bir kayıt oluşturduk. Ee, böyle bu, bu sesle alakalı bir e, Royal Motor'a bilgi verdik. Sanırım bir sonraki bakımında halledecekler söyledik yani. Direkt o Direkt böyle... yani. Şeyden, fitilden falan muhtemelen. Bir yani, Abi şu Rolls Royce olsa şu fitil işi ya bu sesi oluyor. En, en nihayetinde bir kul cool yapısı. Evet. Yani mutlaka arıza, hata oluyor. Hani bu şeyde elektrikli araca geçmekte tereddüt edenlerin şey korkusu da var. İşte hata verirse yolda kalırsam vesaire. <laughs> yani ben, ben, ben yersiz olduğunu düşünüyorum. Biz Tokta da babamla, babamın kullandığı Tokta da bugüne kadar hiç yolda kalmadı. Evet hatalar oldu. Evet. Ya bu arada Tesla'da da bazen geri görüş kamerası bir an takıyorsun o an çalışmıyor. Evet en sık görülen o vardı. Benim de birkaç kere başıma geldi. Onun için de başka hiçbir problem yaşamadım. Ya ben böyle bir arabada en çok şeyi arardım abi. Sağa sola sinyal verdiğimde şu kamerayı göstermiyor ya. Şu koca ekranım var. Ya Kameralarım var. Kamera da var. Yani yapıver abi. CLA'da da yoktu bu arada biliyor musun abi? Mercedes CLA'da ön tarafta şey gösteriyor. Navigasyonda artırılmış gerçeklik var. Ayar özelliği var. Orada ne yapıyorsun abi? Ee, senin nereden döneceğini yol üzerindeki o kamera feedine yerleştiriyor. Çok güzel. Ya Görsel abi, üzerinden navigasyon alıyor. Ve sağa sonra sinyal veriyorum. Onu yapan adam onu göstermiyor ya. Çıldıracağım. Yani mesela benim Tesla'da en bayıldığım şeylerden biri hop. Pop-up çıkıyor. Onun yerini bile ha, değiştirebiliyorum. Kendine yani. Kendine göre ayarlayabiliyorsun. Hyundai'larda, BMW 5-6'larda... Ve Kia'da da var galiba öyle biliyorum. Başka bir araçta denk gelmedim. de vardı tabi. Xiaomi 7'yi kullandım abi biliyorsun. <laughs> Her videoda söyleyerek. Har, harika video yani. <laughs> Hem video da çok iyi. Araç da zaten bağırıyor yani. Gelsin de Türkiye'ye satın alalım diye. Mesela şeyler çok hoşuma gitmişti onda da. Ekstra aparatları alıp arabaya. Evet. Yani abi yani çok hoş ya bence. Şuraya mesela bir şey eklemişler. Kamera tutucu koymak için ya da telefon koymak için. Adam onu düşünmüş ya oraya. Bir tane aksesuar satıyor. 3 dolarlık aksesuarı 100 dolara satıyor abi. 50 dolara satıyor. Oradan bile kar ediyor. Yani arabadan sadece kar etmeme modelini telefonda yaptığı gibi tele, sadece telefonda bazı telefonlar zararına satıyor mesela şu an. Zararına satıyor o servislerden, reklamından. İnsanlar dalga geçiyor. Ya bu geçiyor aslında ama. yeni bir pazarlama yöntemi değil aslında. PlayStation'da mesela bu konuda onların da ben birkaç şeyini izlemiştim. Videolarda izlemiştim. Yabancı kaynaklarda da gördüm. E, donanım maliyetinin çoğunlukla satış fiyatının üstünde olduğunu. Yurt dışı için söylüyorum. Türkiye hiçbir şeyi karşılaştırmamak lazım ama. Örnek veriyorum. 250 Euro'ya 300 Euro'ya PlayStation 5 satıyor. Ama üzerindeki donanım aslında 300 Euro'dan belki pahalı. Her ülke hatta kendileri de söylüyorlar fazla olduğunu. Ama orada abonelik oyuncu, oyun satarak, abonelik satarak. Serviste de Spectre diyorlar. Ben de ısrarla Spectre diyorum. Spectre ya. Spectre yani, olur mu? <laughs> yani onlar Spectre diyor. Yani herhalde elimizden almazlar arabayı yanlış söylüyoruz <laughs> diye. Evet abi araba 2890 kilo. Tamam. Neredeyse 3 tonluk bir araba yani. yani. Sadece batarya 700 kilo ağırlığında. Hali de tabii yani 103 net. 102 mi? 103. 102 kilo net kapasite. Sitesi olan bir batarya. Ne kadar olmalı? Tabii yani bunu söyleyebilecek yetkinlikte mühendislik bilgisine sahip değiliz tabi ama daha hafif olsa herhalde verimlilik anlamında tüketim elektrik tüketimi anlamında herhalde daha faydalı olacaktır. Ama termal yönetimi demek ki iyiymiş ki şarjda hani yüksek seviyelerde kalmaya devam edebilmiş. Ekstra ne yaptılar bilmiyorum. Belki bir farklılık yaptırdı. Yani belki batarya paketine bir dizayn değişikliği ya da termal yönetimle alakalı başka bir şey yapmışlardır ama doğrudan BMW'den almış olma ihtimalleri de var yani bu arada. Evet, %30 ile başladık şarja. 154 kW hızla başladı. %98 %99'a geldiğinde 60-61 kW'larda anlık ya. anlık şarj hızı vardı. Yani ben de şaşırdım açıkçası. Ben hani hep uzun yolda şarj ettiğimizde şarja takıp bir şeyler yiyip içmeye gidiyorduk. O yüzden hani başında durmadığım için uzun sürüyor. E uzun sürmesini de şey gibi düşünüyordum yani. Nihayetinde 102 kW batarya olacak. Şöyle bir kapatalım abi. Evet 112 kilometre menzil kaldı. %30 civarında bir şarjımız var. Yani 415 kilometreyi aşağı yukarı %180 bir şarjla bitirmiş olduk. Yani yaklaşık 180 kWh bir elektrikle 400-450 kilometre gelmiş olduk. Bize maliyeti ne oluyor abi bunun? <laughs> Normalde bir Tesla'nın deposunu 3 kere doldurma karşılığında biz bu arabayla 450 km yol yapmış olduk. Epey tuzlu fakat tabii ki 40 milyonluk bir araba aldığınızda elektriğe verdiğiniz 300-500 liranın hesabını yapmıyorsunuz ama gerçekten çok konforlu bir yolculuktu. Sevgili Emre abiye ve bu arabanın sahibi olan abimize çok teşekkür ediyoruz. Güzel bir yolculuk, rahat bir yolculuk. Elektrikli araçların yaygınlaştığını lüks sektörde de, premium segmentte de, gerçek lüks sektöründe yaygınlaştığını görmek çok sevindirici. İbrahim geliyor. İbrahim neredesiniz İbrahim Bey? İbrahim Bey. <gülüyor> <gülüyor> Nasıldı hocam yolculuk? İyi güzel <laughs> miydi? Güzeldi. <hocam>, güzeldi. <laughs> Kazansızlığa yansıdık. Şimdi, Şimdi birazdan canlı yayına geçiyoruz. Aynen öyle. Canlı yayına yetiştik. Hocam şu anda kaç dakikamız var canlı yayına? Yarım saatimiz var. Yarım saat içerisinde yayındayız. Umarım güzel de bir yayın geçer. Bizim için rahat, benim için rahat bir yolculuktu. Senin için de umarım rahat bir yolculuk olmuştur. Ee, yayınımızda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Rostoş'ta uzun yolu yaptık. Türkiye'de, dünyada ilk defa. Türkiye'de değil, dünyada da ilk defa yolculuğumuz buydu. Ne yapıyorum? Arabanın yanına mı doğru gidiyorum? Arabanın yanına doğru gidiyorum. Arabanın yoluna gidiyorum. Burada söylüyorum. Çok önemli değil ya. Bu arada videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim. Sevgili İbrahim'le birlikteydik. Sevgili Masum bize destek oluyor. Şu anda İzmir'de Folkart'tayız, Folkart Towers'dayız. E, ee, takipçimiz olan Emre abinin e, stüdyosunda canlı yayınımızı yapacağız. Ondan sonra Rolls zaten emanet ettik. Bize bu arabalar lazım değil hocam. Bize daha ulaşılabilir elektrikli araçlar lazım. Bu arabaların ÖTV'sini artırabiliriz. Fakat herkesin bineceği elektrikli araçlarda ÖTV'nin e, tekrar artırılmaması dileğiyle tekrar teşekkür ederim. Görüşmek üzere.